Uyumadığını biliyorum. Horlamıyorsun.
Ben horlamam bir kere.
<laughs> Tuzak cümleydi zaten. Sazan.
Hı.
Okula gelmişsin, beni bulamamışsın. Kafan çok bozukmuş. Hemen odaya gelip yatmışsın.
Niye kafam bozuk olsun ki benim? Hı? Geldim yemekten önce biraz uzanayım dedim. Hamileyim bir kere, hamilelik uyku yapıyor.
Biz de ormandaydık Melisa'yla.
Öyle mi? Ne tatlı. Ne yaptınız? Küçük tavşancıklar mı beslediniz birlikte?
Benim orman solumaya ihtiyacım vardı.
Görüyor musun sen? Ne tatlı kız. Ne iyi bir kız. İnanılır gibi değil. Her şeyine koşuyor mübarek. Ama yalnız seninki de biraz sömürüye giriyor. Kızı sömürüyorsun resmen. Okulda yanında, dışarıda yanında, ormanda yanında, tavşan beslerken yanında. Şimdi hazır bulmuşsun böyle bir kızı, kaçıverir maazallah. Bir daha böyle de iyisini bulamazsın, ben sana söyleyeyim.
Aslında haklısın. Şimdi eve de getirdim. Yemekten sonra çalışırız diye. Ayıp mı ettim acaba?
Nereye?
Buraya.
Aşağıda mı?
<laughs> Sazan.
Komik misin sen? Ha? Çok mu komiksin acaba? Sen komik mi olduğunu sanıyorsun acaba?
Tamam.
Allah Allah. Ben sazanmış da horluyormuşsun da aşağıdaymış da falan filan.
Ya.
Senin ben bu saçlarını yolarsam mesela, tek tek yolarsam ve sen kel kalırsan acaba o asistanın seninle o ormanlara gelir mi ha? Gelir mi?
Olmaz, olmaz öyle. Bütün karizmamı kaybederim. Bu sefer kendime asistan bulamam bir daha.
Bulamazsın tabii. Gelmez tabii ki gelmez.
Bırak! Bak aşağıda baklava var. Onu yemeden ölmek istemiyorum, bırak.
Baklava mı?
Evet. Ferahlık baklavası. Annem Memo için yapmış.
Gerçekten.
Evet.
Peki helva yapmışım anne. Senin helvanı. Birazdan lazım olacak mı o helva ha? Ben seni böyle boğarsam o helva lazım olacak ya bize.
Öyle mi? Gel bakalım. Sen gel bakayım buraya. Kime lazım olacakmış o helva? Söyle bakayım bana, kime lazım? Ne oldu? Ne oldu tatlım?
Sen zaten öldür beni. Ben ölsem daha iyi zaten.
Gel, gel tamam. Gel.
Tamam.
Anlatsam sana, elimi tutsan, bana yardım etsen, beni bu ateşten geçirsen, kurtarsan beni. Ha kocacığım.